Bir kenara bırakalım. En azından maç sonuna kadar lütfen bırakalım. Ve tüm oyuncularımıza, hocamıza, teknik heyetimize destek vererek bu mücadelede kendi üzerimize düşeni bir hakkın yerine getirelim istiyoruz.
Evet, az önce Okan Buruk da bu tarz bir açıklama yapmıştı aslında yeterli desteğin gelmediğine dair. Siz de aynı açıklamayı yaptınız. Aslında e, bununla ilgili bir problem var mı?
Yo, bir yeterli desteğin gelmediğini bahsetmek istemem. Sadece gündem çok fazla değiştiriliyor. Ee, biz son iki yılın şampiyonu bir takımız. Lige başladık. Evet, istemediğimiz bir maçla, bir Süper Kupa mücadelesiyle başladık. Son derece üzgünüz. Ama ondan sonra iki galibiyetle, uzun süre sonra lige iki galibiyetle başladık. Geçen hafta İsviçre'de önemli bir maç çıkardık. İlk yarı pek istediğimiz futbol oynamadık ama iyi tarafları da vardı. Çok pozisyona girdik. Önemli mücadeleler verdik ve unutulmaması gereken hiç alışık olmadığımız sentetik çimde bir mücadele gerçekleştirdik. Buna rağmen iki sıfır gibi bir sonuçtan geriye döndük. Şanssız bir penaltıyla maçı kaybettik. Artık bizim için önemli olan sadece bu maça konsantre olmak. Unutmayalım ki İsviçre Avrupa'nın önemli bir futbol ülkesi ve onun şampiyonuyla son yedi yılda altı kere şampiyon olmuş bir takımla oynuyoruz. Onun için birlik ve beraberliğe ve bu mücadeleye hep birlikte katılmaya ihtiyacımız var. Sadece gündemimizi biraz sosyal medyada maça konsantre hale getirip seyircimizle birlikte ben bu maçı kazanıp Şampiyonlar Ligi'ne gireceğimize inanıyorum. Biz hep destek alıyorduk zaten. Ama bugün artık konsantrasyonu arttırmamız gerektiğini düşünüyoruz.
İbrahim Bey, e, Galatasaray'ın Galatasaray'ın tarihinde Neuchâtel zaferi var. üç sıfırdan beş sıfır aldığı. E, yine bir mağlubiyet ve içeride bir İsviçre takımı. İçinizde bir endişe var mı?
Yok, kesinlikle Neuchâtel'deki mağlubiyete bağlı, benzer bir mağlubiyet değil bu. Şanssız dediğim gibi bir penaltıyla orada maçı mağlup bitirdik. Aslında öyle bir pozisyon yaşanmasaydı biz de orada o maçı iki sıfırdan kazanacağımıza da yürekten inanıyorduk. Biz her zaman Ali Sami Yen'de Avrupa maçlarında gereken skoru almayı becermiş bir camiayız, bir takımız. Buralara alışığız, ilklerin takımıyız. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde grup yeni bir formatta tek grup olarak oynanacak. Yine bu ilk grupta ilki başarıp bu grupta yer alıp hatta bu gruptan çıkarak yoluna devam edeceğine yürekten inanıyoruz Galatasaray.
İbrahim Bey, e, Okan Hoca da bahsetti aslında transfer sezonu sonuçta dalgalı bir dönem. Ve burada e, gitme gelme durumu olan birçok oyuncu olduğu için takımın, oyuncuların psikolojik anlamda bu maça yüzde yüz hazır olduğunu düşünüyor musunuz? Özellikle de transfer gündeminde, transferde gündem olan oyuncular için söylüyorum.
Şimdi aslında transfer gündemi bizde geçen Young Boys maçı öncesi sona erdi. Biz içeride hiç transfer konuşmadık. Bizlerin hiçbirinden transferle ilgili bir açıklamada görmediniz. Bugün aynı noktadayız. Bizim gündemimizde transfer yok. Bizim önemli olan sezon başı belirlediğimiz noktalardaki transferlerimizi gerçekleştirdik.
Bundan sonrası konu transfer değil. Elbette ki bu maçtan sonra yeni bir ligde yeni planlarla hareket edeceğiz. O dönem değerlendirilebilir ama bugün için bizim ve oyuncularımızın gündeminde hiçbir zaman transfer yok. Ne gidenler için ne gelenler için.
Evet.
Takımla, oyuncularla bir toplantı yaptınız mı? Havaları nasıl, bu maça hazırlar mı? Ve ilk maç e, sonrası Okan Hoca'nın hakemle ilgili e, eleştirileri olmuştu. Yani ki e, maçın hakemiyle ilgili beklentiniz nedir?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Biz hakem de konuşmak istemiyoruz aslına bakarsanız. Sadece kendimize, oyunumuza ve takımımıza konsantre olmak istiyoruz. Hakemle ilgili sadece küçük bir anekdot paylaşmak istiyorum. Aynı hakem hafta sonu Alman Ligi'nde bir maçın hakemiydi. Çok benzer bir pozisyon oldu. Bizim pozisyonumuzda oyuncumuzun Abdülkerim'in dizinden sekip eline gelen pozisyona penaltı verirken ay Alman Ligi'ndeki maçta sırtından eline gelen pozisyon için devam kararı verdi. Bunlar böyle küçük ayrıntılarda gizli hatalar diyelim. Ee, bizim konsantrasyonumuz maça. Hakemle de ilgilenmiyoruz. Maçın kimin yöneteceği hiç önemli değil. Biz o atmosferde dürüst bir hakemle bu maçı kazanacağımıza inanıyoruz. Oyuncularla ilgili sormuş olduğunuz toplam, biz her gün bir aradayız. Aslında burada çok güzel bir hava var. Antrenmana şimdi biraz sonra siz de bir kısmını takip edeceksiniz. Gerçekten oyuncular birbirleriyle son derece mutlu ve hırslı bir şekilde maça hazırlanıyorlar. Onların uzun zamandır gündemi transfer değil. Hepsi takıma nasıl yardımcı olacaklar, birlikte nasıl daha iyi şeyler becerecekler, onun çabası içerisindeler. Dolayısıyla takım hazır, hocamız hazır, ekip hazır, stat hazır, taraftarımız hazır. Yarın gene elli iki bin kişinin önünde çok güzel bir mücadeleye hazırız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür, Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar sağ olun.
Sağ olun.